Bugün Türkiye'nin acı bir yüzünden bahsedeceğiz. Kadın cinayetleri ve her geçen gün, her geçen yıl çılgınca bir hızla artan kadın cinayetleri. En son Muğla'da 5 gün önce kaybolan Pınar Gültekin'in varil içinde cesedi bulundu. Erkek arkadaşının öldürdüğü ortaya çıktı. Son bir kez konuşmak için çağırmış, kendisinden ayrılmak istediği için. Sonra sen benden nasıl ayrılırsın dedi herhalde. Kızı boğmuş, varile koymuş. Nedeni her ne olursa olsun kimsenin kimseyi öldürmeye hakkı var mı? Nedeni ne olursa olsun. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verileri var. Bakın 2020 Haziran'ında erkekler tarafından 27 kadın öldürülmüş, 23'te şüpheli ölüm var. Mayıs'ta 21 kadın öldürülmüş, 18 şüpheli ölüm var, kadın ölümü. Nisan'da yine 20 kadın öldürülmüş, 20'de şüpheli var, 21 kadın öldürülmüş. Mart'ta yine 29 öldürülmüş, 9 şüpheli kadın ölümü var. Rakamlar öyle inanılmaz ki, şöyle bir toplama baktığımızda 2020'nin toplamına şöyle bir göz attım. Şimdiye kadar 146 kadın öldürülmüş ya. Çarp 2 ile. Yani gene 300'ü geçeceğiz. Anlaşılan. Geçen sene 2019'da 416 kadın öldürülmüş. 2018'de 403 kadın öldürülmüş. 2016'da 286 kadın öldürülmüş. 2017'de 549 kadın öldürülmüş. Geçmişe bakıyoruz, 2010'da 202, 2008'de 66 kadın öldürülmüş. Bugün geldiğimiz nokta 400'ün altına düşmüyor kadın cinayetleri. Kadınlar en çok evlerinde ve sokak ortasında öldürülüyor yapılan istatistiklerde. Kadınlar en çok ateşli silahlarla öldürülüyor. Ve kadınlar öldürüldüğü zaman kocaları ya da eşleri, sevgilileri davalarda kendilerini bir de zaten beni aldatmıştı gibi suçlamalar yaparak hafifletici indirimler sağlamaya çalışıyorlar. Namus, töre, cinayetleri zaten olmazsa olmazımız. Bunlar da katile indirim sağlıyor. Çok üzgün ve çok sinirliyim. Kadına şiddet üzerine o kadar çok yazım vardır ki, o kadar çok şey söyledim ki, tecavüzcüsüne ayrı, cinayet işleyenine ayrı. Cinayet işleyen canını alıyor belki ama tecavüz eden de hayatını alıyor. Siz bunu ne olduğunu anlamıyorsunuz herhalde. Bunu işleyenlerden bahsediyorum.
Tecavüz ederken bir kadının özlük haklarına saldırıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir de tight giymişti, şort giymişti, öyleydi böyleydi. Efendim o ne isterse giyer. Siz onu fırsata çeviremezsiniz. Gece 11'de evden dönüyordu. Ah keşke ben de orada olsaydım diyenler okudum ya. Tecavüzcün halletmiş işini. Kadını atmış. Diyor ki bir başkası ne işi varmış gece 11'de? Onun alt metnini okuyorum ben. Ben de olsaydım keşke orada diyor. Tecavüzcü nedir arkadaş ya? Bir sevgilin olur, bir birlikteliğin olur, eşin olur, partnerin olur, birlikte olursun. Ya da bu işi para karşılığı yapan insanlar var. Verirsin paranı, birlikte olursun, ihtiyacını giderirsin eğer bir kadınla kontak kuramıyorsan. Ama sen hırsızlık yapmak istiyorsun. Hırsız, beleşe konmak istiyorsun. Çalacaksın, kaçacaksın, alacaksın, gideceksin. Yani NÇ gibi davalarımız var daha bizim de geçmişte. Toplu tecavüz edenler var. Yani sıraya giriyorlar 13 yaşındaki bir çocuğa duyuluyor şehirde, diyor ki 13 yaşında bir kız çocuğu var. Hadi amcası, dayısı, ufağı, büyüğü bilmem ne, herkes sıraya giriyor. Sonra da diyorlar ki davada kendi rızası da vardı. Yani o kadar sıkışmış bir durumdayız ki sonra kadınlar da öldürmeye başladı artık. İşte Çilem Doğan biliyorsunuz öldürenlerden birisi. Kocası fuhuşa zorluyor, dayak, şiddet, ne istersen var. Nevin Yıldırım diye bir kadın artık tecavüzcüsünü öldürüp kafasını kesip köy meydanına attı. Namusumu alın size namus diye. Yani kadına o kadar kaçacak yer bırakmıyorsun ki. Baba eve dönme diyor. Buradan diyor gelinliğinle çıktın, öbür taraftan beyaz kefeninle çıkarsın. Kankus kızılcık şerbeti içtim de diyor. Abi ona keza. Efendine, kocana saygı göster. Koca geliyor, nasıl olsa diyor seni istemezler etmezler diyor. Bana da diyor her şeyi yapmak hak. O da canına okuyor yani, canına okuyor. Ondan sonra da öldürdüğü zaman vay niye öldürdün ya, her gün mü ölsün, her gün mü ölsün? Tabii ki öldürmesin, tabii ki kimse kimseyi öldürmesin. Ama öyle hale getiriyorlar ki ya kadın intihar ediyor artık, ya kendinden geçiyor, boyun büküyor, ya da işte bir tanesi de çıkıyor, öldürüyor. Buraya kadar gelmesi şart mı? Kadın kolay öldürmez arkadaş. Erkek gibi vay bana yan baktın, düz baktın bilmem ne diyerek öldürmez. Kadının öldürmesi için çok şeyin bir araya gelmesi lazım. Kadın evinden ayrılmak istemez, çocuklarından ayrılmak istemez, hayatının düzenini bozmak istemez. Ama artık eğer bir kadın öldürdüyse artık bunun sonucunu bulamamış diye, çıkış yolu bulamamış diye düşünüyorum. Ya kendini öldürecek, Çilem Doğan'ı öldürmüş. Hep erkekler mi ölecek, hep kadınlar mı ölecek, biraz da erkekler ölsün demiş. Yazık günah yani. Ona da bir insan öldürmüş olma duygusuyla yaşattığın için ona da yazık günah. Buraya kadar gelmemesi lazım bu işlerin. Ne oldu?
Şule Çet davası daha şurada 2018'de. Öldü mü öldürüldü mü? İntihar etti diyor. Bir tanesi diyor ki yok diyor ben onu yapmadım, yok diyor bunu yapmadım. Alıyorlar Münevver Karabulut cinayeti. Kıtır kıtır kestiler, kıtır kıtır paramparça ettiler. Sonra işte ne olduğunu bilmiyoruz. Hapislere atıldı. Orada da öldü dendi. Onu da bilmiyoruz ne olduğunu. Yani insanları bu kadar şiddet uygulamanın, kendinden güçsüz birine bu kadar, bu derecede şiddet uygulamanın, beni istemiyor diye, benden ayrılmak istiyor diye ya da benim arkadaşlık teklifimi kabul etmedi diye, benimle birlikte olmak istemiyor diye ne derdiniz var arkadaş ya? İstemeyebilir. Sen elmayı seviyorsun, elma da seni sevecek diye bir şey yok ki. Ha, ya da sevmiştir ama belki bir şeyler gördü, hoşuna gitmedi, devamını getiremedi, yanlış olduğunu düşündü kendince. Bilmiyorsun ki. Sen bilmiyorsun ki o öyle karar vermiş. Bakın benim de 2 tane erkek evladım var. Ben bir kadın olarak, bir anne olarak hem onları düşünüyorum, hem kendi kadınlığımı düşünüyorum, hem kendi cinsimi düşünüyorum. Hiç kimse için ne ölmeye ne de öldürmeye değer. Kendi hayatınız önemli. Benim evlatlarım da bir genç kıza birine zarar verir diye ödüm kopar, ölürüm ben. Ölürüm öyle bir şey olursa. Yani bu erkek evlatlarınızı yetiştirirken birazcık da lütfen dikkat edin. Yani benim oğlum, benim aslan oğlum diye de yetiştirmeyin. Onlara, bütün kadınlara kendi yeğenleri, kuzenleri gibi bakmalarını söyledim yıllarca. Herkesin evladı kendine kıymetli, herkes evladını çiçek gibi yetiştiriyor. Ama diyeceksin ki onun da orada ne işi varmış? Ya ne işi varmış meselesi mi? Öldürmek mi lazım illa ki yani? Yani orada diye o bir ya da hata yaptı, bir yanlışın içinde diye öldürmek mi lazım? Ama tabii neler yapıyorlarsa artık, ne suçlar işliyorlarsa kadının bedeninin üzerinde, kadın söylemesin, konuşmasın diye sustur gitsin. İnsanlar susturamadıklarından korkuyorlar zaten. Onun için sustur gitsin, konuşmasın. Kadın dernekleri haykırıyorlar, ediyorlar. Hayır. İşte bir tecavüze uğrarsa, bir şeye uğrarsa özürlü mal kabul ediliyor. Satamıyor aile bir daha onu. Elinde kalıyor. Ondan sonra da diyor ki işte namus töre bilmem ne. Erkeğin eline veriyor silahı küçücük kardeşine. Öldür bakalım diyor sen de bunu ortadan. Aile meclisi kuruluyor. Onu ortadan kaldırıyorlar. Bir aile içi şiddet hattını arayan bir çocuk okumuştum. SM adında diyeyim. Kardeşimi öldürüp kahraman mı olayım yoksa canını bağışlayıp mahallenin utancı mı olayım diye sorgulamış kendisini. Mahallenin utancı olmayı tercih etmiş. Yani kardeşinin canını almak ne demek? Ha ama öyle bir şey ki aile içi şiddet ve tecavüz o kadar yüksek ki en son yine okudum bir kayınpeder iki geline birden tecavüz ediyor ve birinden de çocuğu oluyor. Aile içinde yani anne, baba, erkek kardeş, kız kardeş nasıl bir ilişkiler?
Ağı içinde ben onu anlamadım. Ha bunun suçlusu kim? Ben onu da anlamadım. Bu kadar muhafazakarlaşan, gittikçe muhafazakarlaşan bir ülkede ahlaksızlığın bu kadar yukarı çıkması, kadınla erkek cinsini bu kadar çok birbirinden mi ayırdınız? Ya da ne bileyim dizilerdeki gibi böyle bir erkek profili çıktı, bir genç kız profili çıktı, bir abuk subuk işler, bir özendirmeler var. Herkes bir dayılanma pozlarında. Kadını önemseyen var, kadına saygı duymama var. Ama bunlar şeyle söylüyor, öyle gülme. Ortada kahkaha atma. İşte hamileysen sokağa çıkma. Şu dudağına ruj sürme. Şunu yapma, bunu yapma. Yani diyor ki beni tahrik etme. Beni tahrik edersen gelir başına çöker. Ay pardon ya. Sen tahrik olacaksın diye ben kendi giyimimden, kuşamımdan vazgeçeceğim. Ya olma arkadaş, ben oluyor muyum herkese tahrik? Hayret bir şey. Yani bu kadar da bu da bunun arkasına sığınmak. Ha iyi olmamış dersin, saçmalamış dersin, bilmem ne dersin ama bu sana fırsat vermez. Nasılsa o açmış, ha ben de gideyim çökeyim demezsin yani başına. Bir şey söyleyeceğim. Kadının adı bu ülkede en çok mezar taşında var, biliyorsunuz değil mi? Böyle bir söz var. Şimdi bu cinayetler, bu vahşet yaşandıktan sonra tabii toplum galeyana geliyor. Sonra da unutuyor. Hemen başlanıyor, idam gelsin, idam gelsin, idam gelsin. Evet, bu şekilde bu kadar can yaktığı bilinen insanlar canı hakikaten yakılsın. Gereken ceza iyi hal, bakın böyle iyi hal indiriminden var ya, saçı böyle yanına yatırıp da gömleği kravat takınca iyi hal oluyor. İyi hal indiriminden kimse faydalanmasın. Adalet yerini bulsun. Ama adalet yerini bulsun. Bakın 2 gün önce bir film izledim. Onlar da bizi gördüler diye bir film, Amerikan yapımı. Gerçek bir olaydan esinlenme. Central Park'ta 1989 yılında bir kadın tecavüze uğruyor. Darp ediliyor. Ve bunun suçlusu olarak o anda oralarda olan 20-30 tane çocuk, siyahi çocuğu orada koşturuyorlar, gülüşüyorlar, gülüşüyorlar yaparken polis bir anda baskın yapıyor ve onları dağıtıyor. Fakat 5'ini alıyor bu cinayet, bu tecavüz vakasından suçlu olarak. Onları alıyor fakat bu çocukların hiçbirinin olaydan haberi yok. Hiçbir bağlantıları yok. Alıyor onları. Savcılık sadece kendi şovunu yapmak için, polis sadece biz cinayeti çözdük ya da olayı, tecavüz olayını çözdük demek için uyduruluyor şeyler. Delillerin hepsi uyduruluyor. Hiçbir şey birbirini tutmuyor ama her şey uyduruluyor ve çocuklara ceza veriliyor. Hepsi inanılmaz tacizler görüyorlar, suçlamalar görüyorlar, cezalarını çekiyorlar. Yıllar ve yıllar sonra Birisi çıkıyor hapisteyken diyor ki ben diyor öldürmeden duramayan bir insanım, böyle böyle o Central Park'taki cinayeti de ben işledim diyor. Onu itiraf ediyor. Ve sonra diğerleri çocuklar 20 yıl 30'lu yaşlarına gelmişler hepsi. 15-20 yıl yattıktan sonra hepsi çıkıyorlar hapisten. Amerikan devleti, ABD devleti tarihindeki en büyük şeyi ödüyor onlara. 42 milyon dolar tazminat ödüyor onlara. Fakat bu arada 1989-90'lı yıllarda davalar görülürken bizim Trump beyefendi var ya, bulut kafa. Trump beyefendi de 85 bin dolar zannedersem reklam veriyor. Onların idam edilmesi falan işte tecavüzlere şeylere karşı gelinsin diye, idam edilsin diye duyurular yapıyor. Şimdi idam gelmiş olmuş olsaydı o çocukların 5'i de 13-15 yaşında çocuklar bunlar. 5'i de idam edilmiş olmuş olsaydı itirafçı itiraf ettiği zaman ne olacaktı? O geçen yıllara giden bedene nasıl bir bedel ödenecekti? Şimdi bir 42 milyon dolar verilmiş. Ölüm halinde hangi para getirecekti onu? Yani idamı da konuşurken doğru konuşmamız lazım. Cezaları konuşurken de doğru konuşmamız lazım. Çünkü adalet yerini bulmadığı zaman insanlarda cesaret geliyor. 3-5 yıl yatar çıkarım arkadaş ya diyor. Hafifletici sebepler var. Öyle baktı, böyle baktı, tahrik etti. Şunu dedi, bunu dedi. Bak, o insan senin yanında çırılçıplak duruyor dahi olsa senin ona saldırma, onun rızası yoksa hakkın yok. Onun rızası yoksa öyle bir şey yapamazsın. Öyle geziyordur. Aklı yerinde değildir. Canı öyle istemiştir. Bilemezsin. Doğru mu değil. Ama bu senin ona tecavüz etme ya da onu öldürme hakkını vermiyor arkadaşlar. Gece 11'de, ister 11'de döner, ister 12'de döner. Ne biliyorsun, vardiyadan mı dönüyor, arkadaşlarından mı dönüyor, eğlenceden mi dönüyor, senin için mi dönüyor? Yani bu memlekette gerçekten kadın olmak gittikçe zorlaşıyor. Zaten yıllardır bilirsiniz, bir mahallede bir eşi ölen bir kadına hemen bütün mahallenin erkekleri bir ihtiyacın var mı abla diye gelirler, dayanırlar kapısına yavşak yavşak. Arkadaş sen git önce kendi karının ihtiyaçlarını gör ya. Allah Allah. Kalkmış burada beyaz atlı prensi falan oynuyorsun. Ya biraz kendinize dikkat edin. Cesaretlendirmeyin. Ama o da, ama o da, ama o da. Tamam. Herkes, bütün kadınlar melek değil. Bütün kadınlar şeytan da değil. Bütün erkekler de şeytan değil. Bütün erkekler de melek değil. Azıcık ama ayırmayı da bilmek lazım ya. Kendini biraz nefsine hakim olmayı bilmek lazım ya. Her bütün kadın sana potansiyel tecavüz şeyi olarak görüyorsunuz.
Saçma sapan işler ya. O kadar sinirlendim ve o kadar üzgünüm ki sürekli zaten bunlarla karşılaşmaktan. Rakamları oku oku oku. Ya bu nedir? Bir kişi, bir tane bir insan nasıl korkarak öldü kim bilir, biliyor musunuz ya? Bu dayak yediniz mi siz hiç ya? Siz hiç biliyor musunuz? O kalkan elin suratınızda nasıl patlayacağını? Siz de ölseler bakalım şöyle bir evire çevire. Zevk mi alacaksınız? Kendinden güçsüze vurmak çok kolay. Git kendine. Çık sahaya arkadaş. Git şiddet günü düzenleyin ya. Gidin birbirinizi yiyin ya. Git çoluğunuza çocuğunuza, hayvana, yaşlıya, kadına bilmem ne kendinden güçsüze el kaldıracağına. Neyse bugün vallahi hakikaten çok üzüldüm, çok sinirlendim. Bu zaten dolmuş bir şey, yeni bir şey değil. Sadece bugünkü olay değil. O kadar çok var ki kendimizi korumaktan bıktık artık. Ben niye kendimi koruyayım sürekli? Niye utanan taraf hep ben olayım? Niye hep ben taciz edilen taraf olayım? Topla bacağını, kafanı, aklını, elini, belini, dilini, nefsine hakim ol arkadaş ya. Ay bitiremiyorum neyse. Hoşça kalın. Daha güzel şeyler anlatmak dileğiyle diyeyim. Ama bunların hiçbirini unutmuyoruz. Hiçbirini unutmuyoruz. Yasalarımız var ama hiçbirini uygulayamıyoruz ve hatta İstanbul Sözleşmesi gibi sözleşmeleri de ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Yani kadınları eve tıkmaya çalışıyorsunuz. Biz sahnedeyiz, inmeyeceğiz. Ya çok derdiniz varsa insan bazen şey, arkadaş biz mi gidelim bu dünyadan, siz mi gideceksiniz? Ya ikimize verilmiş işte iki cinse, her neyse yaşayalım şurada doğru düzgün. Erkeksiz de olmaz, kadınsız da olmaz. Ne demek yani? Derli toplu yaşamayı öğrenin artık. Hadi kapattım, bitmez.